Evet. Haydi bakalım Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla gözlerimizi kapatıyoruz. Derin nefesler alıyoruz. Derin nefesler. Al, ver. Bir tane daha. Aynı sürede al ve aynı sürede ver. Bir kez daha al, ver. Evet, harikasın. Evet. Şimdi ayaklarından yukarı doğru çıkacak o muhteşem şifa enerjisini hissetmeni istiyorum. Ayaklarından yukarı doğru çıkıyor ve tüm bedeninin önünü ve arkasını tamamen sarıyor. Evet. E, tepe çakrana çıktı bile. Tüm vücudunu şifa enerjisi tamamen sardı. Şimdi vücudun biraz ağır ama ruhun hafif. Bir nefes daha. Bir nefes daha. Şimdi gün içinde olan her şeyi sanki yanında küçük bir kazan var ve ona bırakmanı istiyorum. Evet. Tam üçüncü gözün orada bir göz var ve o gözde yanındaki o küçük kazanı görmeni istiyorum. Ve gün içinde bugün, bugün gün içinde tüm olanları, seni üzenleri, sıkanları, kafanı karıştıranları, takıldıklarını buraya at. Evet. Ve şimdi tüm vesveseleri atmanı istiyorum. Ki negatif enerjilerin en iyi yapabildiği şey vesvese vermektir. Tek savaş silahı budur. Ve vesveselerini şimdi yine bu kazanın içine at. İç sıkıntılarını at. Vesveselerini at.
Soru işaretlerini de at. Evet. Tüm soru işaretlerini bu kazanın içine at. Ve şimdi tüm olmazlarını, tüm olmazlarını, bugüne kadar, bu yaşına kadar ve bu zamanına kadar olan tüm olmazlarını da bu kazanın içine atmanı istiyorum. Yapamadıklarını, beceremediklerini de aynen bu kazanın içine at. Hadi bakalım. Kendini kıyasladığın anları belki hatırlarsın, belki hatırlamazsın. Ama hatırlayabildiklerini lütfen kazanın içine at. Geçemediğin sınavları da bu kazanın içine at. Seni istemeyenleri de bu kazanın içine at. Peki seni anlamayanları, küsenleri elbette kazanın içine at. Yani hayatındaki tüm olumsuzlukları kazanın içine atıyoruz. Hastalıklarını, ağrılarını, hepsini, bulamadığın cevapları özellikle. Tüm kazanın içine at. Evet, şimdi daha rahatsın. Evet, belki ruhun çok hafif ama bedenin ağır. Senden şimdi derin bir nefesle niyet etmeni istiyorum. Bugün, burada ve şimdi de. En yüksek hayra, en yüksek bilinçten. Boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda. Kendimle ilgili olan tüm olmazları, tüm hayırları, tüm sıkıntıları, tüm ağrıları, tüm soru işaretlerimi, tüm imkansızlıklarımı, tüm çaresizliklerimi, tüm hayırlarımı, hayatımda negatif olan her ne varsa şimdi bugün burada, şu anda hepsiyle özgürleşmeye hazırım. Hepsinin olabilirliğine, hepsinin olma ihtimaline kapı açılmasına izin veriyorum. Hayatımda olmayan her şeyin olabilme ihtimaline tüm kapıların açılmasına izin veriyorum. Ve şimdi bugün burada hayatımda olmayan her şeyle ilgili tüm arka kapıların kapanmasına izin veriyorum. Geçmişten getirdim olmayan her şeyle ilgili tüm arka kapıların kapanmasına izin veriyorum. Şimdi ve şu anda olmayan her şeyle ilgili tüm arka kapıların kapanmasına izin veriyorum. Ve olmayan her şeyin olabilme ihtimalinin kapılarının açılmasına izin veriyorum. Şifanın kapılarının açılmasına en yüksek bilinçten izin veriyorum. Yaşamımın pozitif yönde değişmesine, dönüşmesine Ve bu kapıların önümde açılmasına izin veriyorum. En yüksek hayra, en yüksek bilince, özüme dönmeye, Allah'la bir olmaya, D N A'mdaki o öz maddenin ortaya çıkmasına, benle bir olmasına, tamamen tam ve mükemmel olmaya da izin veriyorum. Evet, şimdi alıyorum. İzinlerinizi aldım. Şimdi bugün burada, boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda en yüksek hayra ve en yüksek bilince bu niyetle izin veren herkesin alanında, alanının temizlenmesine niyet ediyorum. Kuantum alanda, tüm enerjetik alanda en yüksek bilinçten en yüksek hayra alanlarını şimdi temizliyorum. Beni mavi renkte bir titreşim halinde ya da bir rüzgar şeklinde alanda görebilirsiniz, hissedebilirsiniz. Buna izinliyim. Evet, ilk önce tüm alanınızı temizliyorum. Evet. Sanki bir balonun içine girdiniz ve bu balon sizi diğer tüm negatif enerjilerden korumaya başlarken içinizde de bir temizlik başlattı. Ve içinizde şu anda bu balonun içinde eriticiler çalıştırıyorum. Ve alabildiğini al, bırakabildiğini bırak. Alabildiğini al, bırakabildiğini bırak. Evet, eriticiler, daha çok eriticiler yüklüyorum alana. Evet. Daha, daha çok eriticiler. Evet. Ve balon netleşiyor. Bu şeffaf balon tamamen alanda netleşti ve seni korumasının altına aldı. Ve alanındaki tüm negatif enerjileri temizledi. Ve şimdi aura yırtıklarını da temizliyor. Evet. Ve şimdi artık D N A aktivasyonu hazırız. En yüksek boyuta, en yüksek bilince. Şu anda bu niyeti yapan, koruma kalkanlarını aldığım her ruhun D N A aktivasyonunu yapıyorum. Buradakilerin hepsini içimden söyleyeceğim. Aktarmayacağım size. Hmm. Evet, tek tek önünüzde ışık kapıları açılacak. Ve beyaza kadar gideceğiz. Şu anda D N A aktivasyonumuz yapılıyor.
Evet, istediğiniz renklerden geçebilirsiniz. En son beyaz ışığın pırıl pırıl o göz kamaştırıcı bembeyaz ışığa geldiğinizde tamamlanmış olacak. İzin verin kendinize. Evet. İzin verin. Burada siyah, gri, puslu renkler, kahverengi renkler yok. Capcanlı renkler var. Çünkü alan koruma kalkanlarınızda sizi kapsadı. Şeffaf balonunuz şu an alanınızda. Evet. Evet. Çoğunuz beyaza kadar geldiniz. Ve şimdi bunu açık bırakacağım. altı ay boyunca bu D N A aktivasyonu devam edecek. Şimdi nur bedenlerinizi giydiriyorum. Evet, nur bedeninizi giydiriyorum. Ve dünya frekansına göre titreşimini ayarlıyorum. Ve açık bırakarak yaratıcıya teslim ediyorum. Ve şimdi hepinizin elini azıcık alana doğru uzatmasını istiyorum. Uzatın. Balonunuzu hissetmenizi istiyorum. Bakın sıcaktır. Hissedin balonunuzu. Evet, hissedin. Biraz daha elinizi uzattığınızda soğuktur. Koruma kalkanınız orada biter. Uzatın elinizi. Evet, uzatın. Bakın orada hafif bir rüzgar vardı. Koruma kalkanı orada biter. Yaklaştığınızda sıcaktır. Elinizi uzattığınızda tam elinizi uzattığınız yer orası eser, hafif bir titreşim vardır, hafif bir rüzgar vardır. Kalbine doğru yaklaştığında sıcaktır alan. Evet. Bitti.
Ben hissediyorum ya.
Hissediyor musun alanı? Evet.
Ben hissettim ya.
Evet. Koruma kalkanını aktive ettim. E, aktivasyonları da yaptım ama dediğim gibi yirmi bir gün izlemeleri gerekiyor tam aktivasyon için. Orada yanlış anlaşılmasın diye içimden yaptım.
Ben
Aslında orada bir ışık dili kullandım ama içimden kullandım onu.
ha evet, niye orada içinden kullandın? Öyle mi olması gerekiyor yani?
E çünkü orada şimdi e, eğer orada negatif bir korku, negatif bir frekans ya da negatif bir soru işareti koyduklarında aktivasyon geri düşecek diye içimden yaptım.
Herkes duymaması.
Orada saf niyet, inanan kişi aldı onu. Ya da alacak yapanlar.
Hadi bakalım. İnşallah şifa olsun. Çok teşekkür ediyorum Şebnem.
Sağ olsun. Sağ olsun.
Yani sadece seanslarınıza gelenlere değil, bence bu videolarla herkese ulaşıyorsunuz. O yüzden ne yapalım diyenlere birinci tavsiyem Şebnem Tacigut'un birbirinden güzel üç kitabı var.
Evet, evet.
Onları alın. YouTube videolarını izleyin. Tabii ki ulaşabiliyorsanız, ayrıca gitmek istiyorsanız, ilginiz varsa zaten burada, ama bu da bir e, ayrıca insanlara ulaşmakta bir hizmet. O yüzden tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bildiğim için bu gece İlkay'ın o güzel kalbinden sizlere sevgi köprüsü kurarak selam selam dedim. Bir başka videoda yine beraber olacağız o İlkay'ın güzel kalbinden. Ee, her türlü sorunuz için, her türlü sıkıntınız, sorunuz için ben elimi uzattım sizlere, buradayım. Bizleri arayabilirsiniz. İster eğitim, ister seans, ister seminerler, ister kamplar, isterseniz kafanızdaki bir soru işareti için. Ben burada olacağım. Siz benim canımsınız ve ben sizinle daha çok mutlu oluyorum. Siz iyileştikçe ben dünyanın en zengin, en ruhsal zenginlerinden oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki beraberiz, iyi ki bu dünyadayız. İyi ki tekamül ediyoruz. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun.
Çok teşekkürler Şebnem Tacigut. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim İlkay.